Evet, L G S'nin cesur savaşçıları sekiz sınıf öğrencilerimiz hoş geldiniz. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem ikinci yazılının örneğiyle karşınızdayım. Sınavla alakalı tüyoları mutlaka videonun sonunda dinlemeyi ihmal etmeyin. Önce adımızı yazalım. sekiz A sınıfı sekiz numaramız olsun. Ve birinci soruyla başlayalım. Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti olan ve Yüce Allah'ın gücünü, kudretini, Hay ve Kayyum, Hayyul Kayyum sıfatlarını anlatan ayetin adı nedir? Evet, özel bir adı var. Ayet el Kürsi. Bu şekilde yazın bu arada en doğrusudur. İkinci soruya geçelim. İslam'ın beş şartından biri olan zekat kelimesinin sözlük anlamlarından iki tanesini yazalım. İlk olarak temizlenme yazabiliriz. Aynı şekilde arınma da yazsanız olur. Daha sonra bereket yazabiliriz. Buna artma, çoğalma gibi yazabiliriz cevap olarak yeterli olur veya bunları maddeleyebilirsiniz arttırmak için. Üçüncü sorumuza geldik. Dinen zengin olan, dinen zengin sayılan veya olan bir Müslümanın zekat vermekle yükümlü olabilmesi için sahip olması gereken asgari zenginlik ölçüsüne nisap veya nisap miktarı diyebiliriz. Diğer sorumuza geldik. Dördüncü sorumuz. Öldükten sonra da sevabı devam eden cami, okul, çeşme yaptırmak veya faydalı bir ilim bırakmak gibi olan sadaka türüne elbette ki sadakayı cariye diyoruz. Bu sadakanın sevabı ölsek dahi devam eder. Ve geldik, güzel bir soru var burada. Ee, çıkmasını beklediğimiz muhtemel, kuvvetli bir soru elbette ki. Bu haliyle çıkmasını bekliyorum bütün sınavlarda. Aşağıdaki malların zekat oranlarının karşılarına yazınız demiş yüzdelik olarak veya kesirli ifadeyle. Altın ve nakit para bir bölü kırk şeklinde veya yüzde iki buçuk olarak yazabiliriz. Küçükbaş hayvan yine bir bölü kırk bu şekilde yazalım. Bunu yüzdelik olarak yazamıyoruz çünkü. Şöyle yazalım. kırktan yüz yirmiye kadar bir tane veriyoruz. Sığır ve manda ise bir bölü otuz. Burada da yine elli dokuza kadar yani altmışa kadar bir adet veriyoruz. Toprak ürünleri bakın masrafsız demiş. Bunu bir bölü on, bunu öşür olarak da söyleyebiliriz. Eğer masraflı ise bir bölü yirmi şeklinde yazabiliriz. Zekat ve sadaka arasındaki farklardan iki tanesini yazalım. Şöyle ok çıkararak yazayım ben size. Zekat elbette ki farz bir ibadettir. Sadaka ise sünnet bir ibadettir. Bunun yanında zekatın belli bir miktarı ve zamanı vardır. Yani nisap miktarı vardır. Sadaka ise, sadaka ise nisap miktarı olmayan bir ibadettir. Ve aynı zamanda mesela zekatla alakalı şunu söyleyebiliriz. Belli bir sınıfa veriyoruz. Herkese ve her şartı taşıyan alamıyor çünkü. Sadakaya geldiğimizde ise Herkese verebiliriz. Elbette ki tutup da zengine vermeyeceğiz. Evet. Yedinci soruya geldik. Kur'an-ı Kerim'de belirtilen Tevbe suresi altmışıncı ayette zekat verebilecek kişilerden üç tanesini yazın diyor. Burada sekiz madde var elbette ki. Biz sekiz maddenin üç, dört, beş tanesini yazsak bizim için kafi olur. İlk önce tabii ki aklınıza fakirler gelecek. Daha sonra düşkünler yazabiliriz. Borçlular yazabiliriz. Ve yolda kalmışlar yazabiliriz. Burada sakın amca, hala, dayı, teyze, kardeş gibi cevaplar vermeyin. Çünkü bakın sorumuzda Tevbe suresini baz alacağımızı söylemişiz. Geldik sekizinci sorumuza. Medyen halkına peygamber olarak gönderilen, onları ölçü ve tartıda hile yapmamaları konusunda uyaran peygamber kimdir? Elbette ki Hazreti Şuayb Aleyhisselam'dır. İhmal etmeyelim bunu da. Dokuzuncu sorumuzda zekat ibadetinin toplumsal faydalarından iki tanesini yazınız. Evet, bir yorum sorusu olduğu için ben şuraya anahtar kelimeleri yazacağım. Siz tamamlayacaksınız. Birlik ve beraberlik yazabiliriz. Daha sonra da zengin ile fakir arasında köprü görevi görmesini yazabiliriz. Sosyal adalet yazabiliriz. Bu şekilde cevap versek yeterli olacaktır. Son sorumuza geldik. Maun suresinden bir soru. Maun suresinde eleştirilen ve kınanan davranışlardan iki tanesini yazınız. Şu şekilde söyleyebiliriz. Ben birkaç tane yazalım e, buraya. Dini yalanlamak, din gününü yalanlamak. Şöyle yazalım. Yetimi, yetime kötü davranmak, yoksulluğu doyurmamak. E, şu şekilde diyelim. İbadetleri gösteriş içinde yapmak. Yani buna da riya diyoruz. Sınavımızı tamamladık ve kendimize bir yüz verebiliriz. Gelelim tüyolara. Bir önceki gece mutlaka ama mutlaka erken uyuyun. Gece bire ikiye kadar Valorant veyahut P U B G gibi oyunlarla vaktinizi boşa harcamayın. Sabah erken kalkın, kahvaltınızı yapın, sınava aç gitmeyin ve şurada olduğu gibi yorum sorularına veya maddeli sorulara mümkün mertebe, şurada bir yorum sorumuz var mesela, dokuzuncu sorumuz. Mümkün mertebe anlamlı ve güzel cümleler kurun. Çünkü din kültürü ahlak bilgisi öğretmenleri cevaplarınıza puan vermeye yatkındır. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Kanala abone olmayı unutmayın, ihmal etmeyin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.